Süper Lig kuruyoruz, bölüm dört. Bu bölüm Göztepe Beşiktaş'ı konuk ediyor. Tahminlerinizi yaptıysanız maça geçelim. Beşiktaş erken bir gol atıyor, durum bir sıfır. Göztepe karşılık veriyor, durum bir bir oluyor. Göztepe bir gol daha atıyor, durum iki bir. Göztepe farkı açıyor, durum üç bir. Maçta daha fazla gol olmuyor, maç böyle bitiyor. Puan tablosu böyle oluyor. Daha fazlası için takipte kalın.